Merhaba sevgili Başak Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 2 Aralık haftası burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu Başak olan, Güneş burcu Başak olan ve Ay burcu Başak olan tüm Başak burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. <laughs> Kart kendisini attı. Kaç oldu? 6 olmuş. Evet. <clears throat> Kılıç şövalyesi, değnek onlusu, para onlusu, onlardan gidiyoruz. Kılıç ikilisi, aslan adam, kupa altılısı, şeytan kartı, kupası, değnek şövalyesi ve para yedilisi. Şöyle bir ekranlarda düzeltelim. Evet sevgili Başaklar, benim değerli Başak Burçlarım. İlk önce bu haftaya başlarken <laughs> biraz öfkeli başlıyorsunuz. Bir şeylere çok sinirlenmişsiniz. Belki bir hikayeye, belki de birisine çok sinirlendiniz. O kadar canınız sıkılıyor ki. Yani birisine böyle kızgınlığınızı belli etmek istiyorsunuz ya da birisine böyle diş bilelediğiniz gözüküyor. Gidip o kişiyle tartışmak istiyorsunuz. Bu görevini yapmayan birisi olabilir. Eğer iş konusuysa sizler de biraz üst rütbedeyseniz işini yapmayanlara kızabilirsiniz. Ya da siz aileden birisi ya da yakın arkadaşlarınızdan birisiyle bir şey duymuşsunuzdur. İşte ben onların sorumluluğunu aldığım halde bana böyle yapıyorlar diye gidip de o kişiyle konuşabilirsiniz. Hatta sadece o kişiyle yüzleşmek değil, hani bütün dedikoduları veya sizin hakkınızda konuşma olduysa o topluluğa konuşacaksınız, kızacaksınız. Yani o dedikoduyu çıkaran veya o kızgınlığınızı oluşturan olay, hikaye her neyse herkesi toplayıp oturup konuşacaksınız. Kızdığınız konuları konuşacaksınız. Bu şöyle olabilir. Mesela bir annesiniz veya bir babasınız.
Evde herkes görevini yapsın istiyorum. Yani bugün bir toplanalım, konuşalım, herkes görevini yapsın. Sadece bir kişiye yüklenilmesin gibisinden bir konuşma olabilir burada. Veya da bir toplantıdır. İş toplantısı, herkes görevini layıkıyla yapsın. Yani kim nerede görevlendiriliyorsa orada yapın. Başkasına işinizi vermeyin. Ya da işinizi yavaş yavaş yapmayın. Yani düzenli olarak bir şeyler yapın diyebilirler burada. Ya da siz diyebilirsiniz. Yani burada bir konuşma gerçekleştirecek ve bu konuşmayla birlikte sorumluluğunuz biraz daha yükselecek, biraz daha artacak gibi gözüküyor. Size bir sorumluluk yüklenmiş oluyor aslında. Yani bu benim görevim, benim söylemem gerekiyor diyorsunuz. Çünkü burada ya iş yerinde ya kendi iş yeriniz var ya da iş yerinde bir yüksek mertebedesiniz ki altta çalışanlarınız var. Ya da dediğim gibi bir ebeveynsiniz, yavrularınızı ya da ailelerle konuşma görevi bana ait diyorsunuzdur ve o kişilerle konuşup bir şeyleri yerine koyacaksınız, bir şeyleri düzenleyeceksiniz gibi gözüküyor. İşleri yoluna koyacak mısınız? Koyacaksınız burada. Evet, seve seve bir şeyleri yapacaksınız. İsteklisiniz de bu konuda zaten. Ve size biraz daha iş düşecek. Artık iki işle uğraşmak zorunda kalacaksınız. Hem işinizle uğraşırken hem de etrafınızdaki insanları da kontrol edeceksiniz gibi gözüküyor. Ve bunun için uzun uzun düşüneceğiniz bir hafta, bayağı bir düşüneceksiniz. Uzun uzun geçmiş konuları, geçmiş hikayeler ya da çocuklarınız, böyle bir şeyleri düşündüğünüz gözüküyor. Bu hafta bayağı bir yoğun geçecek, uzun uzun böyle düşünmeler, toplantılar derken aslında hayatınızın gidişatını böyle böyle toparlayıp bir yere varmaya, yani bir yere varacaksınız. Burada hırs yaptığınız, istediğiniz, azmettiğiniz bir şey var. Bu bir proje olabilir, iş olabilir, evlilik olabilir. Hani her neyse hikayeniz, çok hırs yapmışsınız. Yani ben bu işi toparlayacağım ya da ben bu projeyi toparlayacağım, tamamlayacağım, yapacağım diye hırs yaptığınız gözüküyor. Belki de ilişkinizle ilgili bir sorun var. Ben bu sorunu toparlayacağım, düzenleyeceğim dediğiniz bir enerjilerdesiniz. Ama bakın, ilahi sistem size destek sağlıyor. Her neye elinizi atacaksanız atın, ilahi sistem yanınızda sizi destekleyecek ve sizin mutlu olmanızı sağlayacak gelişmeler oluşturacak. Yeter ki isteyin ve bu sevgiyle, coşkuyla, heyecanla bir yola doğru gittiğiniz gözüküyor. Hani bir şeyler kolaylaşıyor ya, siz de zaten o işleriniz, yolunuz açıldığı için, o işler kolaylaştığı için sevinerek yaptığınız gözüküyor. Çünkü bu zamana kadar çok emek vermişsiniz. Hep yolunuz kapalıymış, hep tıkalıymış. Bir türlü başaramamışsınız. Ama şimdi başarmanın yolları açılmış, başarının yolu açılmış. İşte ilahi sistem bu başarının yolunu size sevinerek, sevinç gözyaşları dökerek burada tamamlamanızı sağlayacak gibi gözüküyor sevgili Başaklar. Şimdi burç bekleyenleriniz varsa Oğlak Burcu çıkmış sadece sevgili izleyicilerim. Su grubu da var ama toprak grubu da var. Değnekte iki tane, evet. Ateş grubu da var ama net bir sadece aslında kılıç da varmış. Su, bütün <laughs> gruplar var ama net bir hani 12 tane burç var zaten. 12 tane kart, 78 tane kartın içinden hepsi de çıkacak değil. Bir tane denk gelmiş. O da Oğlak Burcu denk gelmiş. Burç isteyenleriniz varsa tabii ki bunu da söylemiş olayım. Ama bütün elementler var mı? Var. Evet, şimdi bilinçaltınıza bakmak istiyorum. Bakalım ne söyleyecek bilinçaltınız. Bir de bu hafta biraz ayaklarınız, beliniz, ayak bilekleriniz ağrıyabilir ya da ağrıyordur. Biraz böyle libidonuz yüksek olabilir. Sonra biraz böyle uzun kemikleriniz de ağrıyabilir sevgili izleyicilerim. Biraz da öfke enerjisi var ya, sinirleriniz gerilebilir. Bunlara bir dikkat edebilirsiniz. Biraz dengeleyebilirsiniz kendinizi. Şimdi bilinçaltınızda korku çıktı. Kurnazlık çıktı. Hasret çıktı. Hadi gel seni de alalım. <laughs> Yavaşlama çıktı. Evet, bir şeyde endişelendiğiniz gözüküyor. Çok belli ki bir şeylerde bilinçaltınızda korkuyorsunuz. Bu korktuğunuzda aslında kavga etmekten çekiniyor olabilirsiniz. Tamam, birileri bir şeyleri hak ediyor ama yani ben mi onların haddini bildireceğim? Biraz kendilerine çeki düzen versinler diyor olabilirsiniz burada. Kurnaz insanların varlığına çok canınız sıkılıyor. Belki işten kaytaranlar, belki görevini yapamayanlar, belki hayatınızda kurnaz insanların varlığını biliyorsunuz ama onlarla yaşamaktan hem korkuyorsunuz hem de bir o kadar artık istemiyorsunuz. Yani kendiniz için de telaşlandığınız gibi gözüküyor ama bir yandan da <laughs> yani onları da kaybetmek de istemiyorsunuz. Ya da kaybetmek istemediğiniz kişiler veya hikayeler için de belki korku duyuyorsunuz ama burada bir kurnaz insanların varlığı gözüküyor. Ya da siz kaybetmek istemediğiniz için kurnazlık yapıyor olabilirsiniz bazı durumlarda. Yani burada bir kurnazlık var ama ikincisi de olabilirsiniz. Hani kaybetmek istemiyorum. Onu kaybedersem çok özlerim. O yüzden bir fikir hemen üretmeliyim ki o benim hayatımda kalmalı diyor olabilirsiniz. Bir şeyler, bir süreç yavaş yavaş, bakın bir şeyler yavaşlamış, gidişat yavaşlamış, bir şeyler durmuş. O yüzden belki kurnazlık yapıyorsunuz. Yolunda gitmeyen bir ilişki vardır ya da ilişkiniz yavaş sürüyordur, yavaş ilerliyordur. Bu ilişkiyi nasıl hızlandırabilirim diye kurnazlık yapabilirsiniz gibi gözüküyor.
Belki de siz kurnazlığı fark ediyorsunuz. Bazıları hayatınızda yavaş yavaş hayatınıza girdiğini fark edebilirsiniz. Kurnazlık yaparak bak yanıma yaklaşıyor, bana sırnaşıyor, yavaş yavaş yanıma geliyor diyebilirsiniz. Burada böyle bir şeyler var gibi gözüküyor bilinçaltınızda. <laughs> Umarım kafanızı karıştırmamışımdır. Biraz benim kafam karıştı gibi. Belki de kurnazlık yaparak sizin kafanızı karıştıracaklar da benim kafam karışmıştır. Böyle kafanızı karıştırmalarına izin vermemeye çalışırsanız iyi olur sevgili izleyicilerim. Zaten siz de bir şeyden endişeleniyorsunuz, korkuyorsunuz gibi gözüküyor. Şimdi bu hafta neler hissedersiniz dediğimde uzaklaşma. Bir şeylerden artık duygunuz bitmiş. Uzaklaşmak istiyorsunuz. Yani ben burada kalmam diyorsunuz bir şeylerde. Ve affetmek, bağımlılık ve fırtına. Evet, belki bağımlısınız, belki bağlısınız. Birisine çok sinirlendiğiniz gözüküyor. Fırtına bakar mısınız? Bir anda ortalığa bir kaos gibi bir kaos oluşturup o kişiye bağımlı olduğunuz kişiden kopmaya çalışıyorsunuz gibi gözüküyor. Bakın uzaklaşmak. Yani artık ya af dilenmesini istiyorsunuz. Bana çok kurnazlık yaptı. Kurnazlığın altından affetmek çıktı bakın. Bu daha çok bence tahminimce size yapılan kurnazlıkları hissettim sevgili izleyicilerim. Siz fark ediyorsunuz ve korkuyorsunuz. O kişiden uzaklaşmak istiyorsunuz. Korktuğunuz insanlardan, kişilerden, hikayelerden. Beni bu hikaye korkutuyor. Yavaş yavaş da beni belki ele geçiriyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Ve birisini affetme ihtiyacı vardır. Belki daha önce yaşadığınız ilişkiden dolayı onu bırakıp bir başkasıyla birlikte olduysanız belki de hani bazen bir nispet oluyor ya. Evet, gerçi bunu genellikle ergenler yapar ama benim kitlemde biraz olgun bir kitle, aklı başında bir kitle, hamdolsun. Şimdi işte burada bir şeyleri de affetme, belki de kendinizi affedeceksinizdir. Hani bir şeyin içerisine girdim ama artık bırakmak istiyorum, uzaklaşmak istiyorum. Bağlı, bağımlı olduğum durumu bırakmak istiyorum, bitirmek istiyorum. Bir anda yani beklenmedik bir zamanda bir anda canınız sıkılacak ve bırakacaksınız. Bu bırakacağınız bir anda kolay ya ilişki ya belki de iş, belki de bir projedir. Ama bazen de bazı düşünceleri de hani kafanızda sürekli kurduğumuz bir şeyler oluyor ya, işte onu da artık bırakacağım, bana zarar veriyor diyebilirsiniz. Bu zarar vermek de beni korkutuyor, kendimi yavaş yavaş bitiyor görüyorum diyebilirsiniz. Eski halimi de özlüyorum diyebilirsiniz. Burada işte kendinizi affedip bağışlamak burada sanki normaldir, yani benim yaşayış şeklim gibisinden kendinizi bir affedeceksiniz gibi gözüküyor. Yalnız burada bir İlişki ise de belki hani ilişkisi de diyorum ama burada belki bir sigara bağımlılığınız vardır. Bir alkol bağımlılığı vardır. Oyun oynuyorsunuzdur. Hani oyun bağımlılığı da var ya, o bilgisayarın başından kalkılamayacak halde sürekli oyun oynamak istenilir. İşte bazı bağımlılıklarınız, belki aklıma gelemeyen birçok bağımlılık vardır. İşte buradaki bağımlılıklarınızdan kurtulmaya da çalışıyor olabilirsiniz kendinizi bir şekilde affetmek için. Çünkü aklınıza takılan şeyler, o kurnaz insanlar, yapılan ihanetleri unutmak için kendinizi bir şeye vermiş olabilirsiniz. Bir sigaraya, bir alkole vermiş olabilirsiniz. Oyuna vermiş olabilirsiniz. Belki de uyku bağımlılığıdır. Hep uyumak istiyorsunuzdur, uyanmak istemiyorsunuzdur hatırlamamak için. Ama işte burada kendinizi affedip bağışlayıp ben de insanım, hata yapabilirim diye tekrar kolları sıvayıp o bağımlı olduğunuz konuları bir anda öfkelenip bitirip yeter nereye kadar gidecek bu hikayem diye uzaklaştığınız o bağımlılığınız da olabilir sevgili Başaklar. Şimdi bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım. Bu haftanız umarım çok güzel bir hafta geçer. Hafta geçirirsiniz. Umduğunuz gibi olur inşallah derken kadersel etkilerdesiniz iş, meslek, kariyer hayatınızda. Olumlu bir değişiklik zamanı, bir durum aniden ilerlemeye başlıyor. Şans senden yana demiş. Demek ki kadersel olarak bir şeyi bitiriyorsunuz, bir şeye başladığınız gözüküyor. Yeni bir iş, yeni bir kariyer, yeni bir anlaşma, yeni bir sayfa sizi bekliyor diyebilirim. Sevgili Başaklar, şimdi iki tane daha kart alacağım. Hava uşağı, zorlu bilgi, gecikmeler ya da planlarda değişiklikler, düşüncesizce dile getirilen gerçekler. Burada bir şeylerde yine öfkeleniyorsunuz. Bakın bu öfkelendiğiniz şey, öyle bir diş bileliyorsunuz ki bir şeylere çok zorlandığınız için birilerinin artık haddini bildirmek istiyorsunuz. Yani her işini ben mi yapacağım diye. Bu demek ki iş konusundaymış. Bir şeyler gecikiyor sürekli, yani yetiştiremiyor birileri ve siz o kişiye yardım etmek zorunda kalıyorsunuz. Yani işini safsaklama, yapacaksan doğru dürüst yap diye bir haddini bildireceksiniz birilerinin gibi gözüküyor burada. Ama diyor ki düşüncesizce dile getirilen <laughs> gerçekler. Hani gerçekleri duymak acıdır ya. İşte burada diyor ki ama düşüncesizce dile getirme diyor. Biraz nazik ol. Herkese hani kalbini kırmadan insanlara güzellikle anlat demiş. Anlayabilirlerse, anlayamazlarsa bir şekilde bir yolunu koyarsınız. Çünkü burada affedici olmanızı da istiyor bir şeyler. Ne olursa olsun Düşünerek konuşun. İnsanlara affedici davranın, affedici olun sevgili Başaklar. Şimdi bir de Toprak Kralı çıkmış. Başarılı bir zaman. Sana sunulan fırsatları güvenle kabul et. Tuttuğunun altın olması. Burada güzel, başarılı bir zaman yapacak. Yani zamanınız, başarılı bir hafta geçireceksiniz diyeyim. Burada demek ki bir şeyleri yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Çok zorlanıyorsunuz. Belki bir ekip çalışması, belki bir aile gibi grupta, ekipte çalışma varsa burada çok zorlanacaksınız ama sonunda başaracaksınız gibi gözüküyor. Ama burada diyor ki sana sunulan fırsatları güvenle kabul et. Güzel bir fırsat geçecek elinize. Biraz zorlansanız da hak ettiğiniz her neyse çabanızın ödülü geliyor. Güzel bir fırsat yakalayacaksınız ve burada tuttuğunuzun altın olması diyor ya, dokunduğunuz her şey değerlenecek. Burada ne kadar zorlanırsanız zorlanın, yaptığınız işin meyvesini alacaksınız ve sizin değerinizi fark edecekler. Ya da böyle değerli bir konu ya da maaşınızda yükselme, belki bir terfi, yaptığınız iş ne kadar zorsa sizin yeriniz değiştirilebilir, güzel bir mevki verilebilir ya da yani başarınızın ödülünü alabilirsiniz en azından sevgili izleyicilerim. Karşılıksız kalmayacak o çabalarınız, zorlandığınız konularınız. Bir de zaten kadersel bir etki altındasınız ya, burada bir kariyerinizde değişiklik de olabilir. Buradaki çabalarınız her neyse sanki size yeni bir iş, yeni bir kariyer fırsatı, yeni bir terfi, yani yeni bir bölüm de olabilir. Burada güzel bir değişiklik var. Yani güzel bir değişiklik. Hani değişiklik oluyor da iyi midir, kötü müdür diye yazıyorsunuz ya. Güzel bir değişiklik, iyi bir değişiklik, olumlu bir değişiklik yani. Hadi bir de Rumi destemizden bir tane kart seçelim. Bize bu haftanın mesajını versin. Kartlar <laughs> alalım mı? İki tane gelmiş. Kartlar ben karıştırmaya çalışıyorum. Birbirine karışıyorlar. Ne gelmiş? Dinarların üçlüsü. Allah baldan bir ev inşa etmesi için arıya bilgi kapısını açar demiş. Bakın o bilgileriniz sayesinde kapıları aralayacaksınız. Her yere girebileceksin diyor bilgilerinle ve bunu Allah'ın yardımıyla olacak. Size güzel bir ev inşa edecek. Yani ev isteyenleriniz varsa belki hani genel bir açılımın mesajını istiyorum ya. Çok tatlı, sıcacık bir eviniz olacak. Onu yavaş yavaş arı gibi işleye işleye, dokuya dokuya yapacaksınız. Güzel bir ev inşa edebileceksiniz. Ya da şu çabalarınız vardı ya, işte bu çabalarınızın karşılığını bir arı gibi, işçi arı gibi o çabalarınızın karşılığını alacaksınız. Ağzınız tatlanacak diyor. Ve değneklerin dörtlüsü toprak güvenine sadıktır diyor. İşine sadık ol, çok güzel hikayeler seni bekliyor. Güzel bir mevki, güzel bir terfi, güzel bir ev, yuva, aile konusu. Yani güzel, mutlu bir hikaye sizi bekliyor. Yeter ki dört elle işine sarıl.
Hakkın olan neyse sana gelecek demiş mesajımız sevgili Başaklar. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır. Ve umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarım diyorum. Ve sizleri sevgiyle uğurluyorum. Çok sevildiğinizi unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun sevgili Başaklar.